Evet arkadaşlar, yeni bir başlık atıyoruz. Yeni başlığımız yüzme koşulları. Sıvı içerisine bırakılan bir cismin nerede duracağını araştıracağız şimdi. Sıvı içerisine bir cisim bırakalım. Öz kütlesi, öz kütlesi D C olan bir cismi öz kütlesi D S olan sıvının içerisine bırakıyoruz. Bu durumda bir diyoruz. Eğer cismin öz kütlesi sıvının öz kütlesinden büyük ise bu cisim batar arkadaşlar. iki diyoruz. Eğer cismin öz kütlesi sıvının öz kütlesine eşit ise cisim askıda kalır arkadaşlar. Yok, cismin öz kütlesi cismin öz kütlesi sıvının öz kütlesinden küçük ise, buna dikkat etmenizi istiyorum, cisim yüzer. Demek ki cisimlerin sıvı içerisindeki konumunu belirleyen tek şey öz kütledir. Yani cismin hacmi ya da ağırlığıyla ilgisi direkt yoktur arkadaşlar. Şimdi konumuz özetle bu. Bu konuya ilişkin önemli notlarımız var. Bu notlarımızı tek tek açıklayalım. Evet arkadaşlar, önemli notlarımıza başlıyoruz. Birinci notumuz şu. Sıvı dolu taşırma kabına bırakıldığında yüzen cisimler yalnızca ağırlığı kadar sıvı taşırır ve kabın ağırlığı değişmez. Şimdi bunu ispatlayalım. Evet arkadaşlar, sıvı dolu taşırma kabına bir cismi bırakıyoruz. Arkadaşlar, cismi bırakınca bir miktar sıvı doğal olarak taşıyacaktır. Cisim dengede kaldığına göre denge koşulunu uyguluyoruz. Denge koşuluna göre aşağı çeken kuvvetler yukarı çeken kuvvetlere eşit idi. Aşağı çeken cismin G ağırlığı, yukarı çeken ise bu cisme etki eden sıvının kaldırma kuvvetidir. Arkadaşlar, denge koşuluna göre aşağı çeken yukarı çekene eşit demiştik. O halde cismin G ağırlığı bu cisme etki eden kaldırma kuvvetine eşittir. Arşimet prensibine göre ise kaldırma kuvveti her zaman taşan sıvıya eşittir. Arkadaşlar denklemde görüldüğü gibi cismin ağırlığı taşan sıvının ağırlığına eşittir. O halde örnek verecek olursak yüz gram atıldığında yüz gram sıvı taşıyacaktır. Dolayısıyla kabın ağırlığında bir değişiklik olmayacaktır. Yani kabın ağırlığı değişmez diyoruz. İkinci notumuza geçiyoruz. İkinci notumuz da şöyle. Sıvı dolu taşırma kabına bırakıldığında askıda kalan cisimler hem hacmi hem ağırlığı kadar sıvı taşırır. Yine kabın ağırlığı değişmez. Şimdi bunu ispatlayalım. Sıvı dolu taşırma kabına bir cisim bırakalım. Bu cisim, bu cisim askıda kalsın arkadaşlar. Cisim sıvı dolu taşırma kabına atılınca bir miktar sıvı taşıyacaktır. Dikkat edersek cisim yine dengededir. Denge koşulunu burada da uygulayacak olursak cismin ağırlığı aşağı doğru, bu cisme etki eden kaldırma kuvveti ise yukarı doğru olur. Şurada G taşan sıvı vardır. Denge koşuluna göre cismin ağırlığı aşağı doğrudur. Buna etki eden kaldırma kuvveti yukarı doğru ve bunlar birbirine eşittir. Arşimet prensibine göre kaldırma kuvveti her zaman taşan sıvıya eşit olduğuna göre eşittir taşan sıvı diyoruz. Denkleme baktığımızda taşan sıvının ağırlığı cismin ağırlığı kadardır. Bu da şu anlama gelir. Siz yine yüz gramlık bir cisim attığınızda yüz gram sıvı taşıyacaktır. Dolayısıyla kabın ağırlığı değişmez. Peki birinci notla arasındaki farkı ne diye sorarsanız, birinci notta batan kısım taşan sıvının hacmi kadardır. İkinci notumuzda cismin hacmi taşan sıvının hacmi kadardır arkadaşlar.
Şimdi üçüncü notumuza geçiyoruz. Üçüncü notumuz da bu notların devamı niteliğinde. Not üç diyoruz. Üçüncü notumuz da şöyle. Sıvı dolu taşırma kabına bırakıldığında batan cisimler yalnızca hacmi kadar sıvı taşırır ve kabın ağırlığı artar arkadaşlar. Şimdi de bunu ispatlayalım. Sıvı dolu bir taşırma kabına bir cisim bırakalım arkadaşlar. Bu cisim batmış olsun. Arkadaşlar cismi atınca bir miktar sıvı taşıyacaktır. Şimdi bu cisme etki eden kuvvetlere bakacak olursak cismin ağırlığı aşağı doğru. Bu cisme etki eden kaldırma kuvveti yukarı doğru. Cisim tabana değdiğine göre tabanın cisme uyguladığı tepki kuvveti de yukarı doğru olur. Denge koşuluna göre denge koşuluna göre aşağı çekenler yukarı çekenlere eşit olacaktır. Yani cismin ağırlığı, cismin ağırlığı kaldırma kuvveti ile bu cisme etki eden tepki kuvvetinin toplamı olur. Buradan da anlaşılacağı gibi cismin ağırlığı kaldırma kuvvetinden büyük olur. Nedenine gelince cismin ağırlığı kaldırma kuvveti tepki kuvvetinin toplamı ise cisim kaldırma kuvvetinden büyüktür. Cismin ağırlığı kaldırma kuvvetinden büyük olur. Kaldırma kuvveti her zaman her zaman taşan sıvının ağırlığına eşit idi. O halde baktığımızda cismin ağırlığı taşan sıvıdan büyük olur. Bu ne anlama gelir? yüz gramlık bir cisim attığımızda seksen gramlık sıvı taşıyacak anlamına gelir. Dolayısıyla kapta yirmi gramlık bir ağırlaşma meydana gelir. Sonuç, batan cisimler, batan cisimler kabın ağırlığını arttırır. Üçüncü notumuza, dördüncü notumuza geliyoruz. Ee,